Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Göktürk ve ben maç yapıyoruz. Sen geldin ya videoya. Üç kere. Hatta dört. Hatta canlı yayına da geldin.
Herkese merhaba.
Hepsini attım.
Atmosferin giderek canlandığı muhteşem bir akşamda aramıza hoş geldiniz.
Evet işte.
Gökyüzü berrak, tribünler coşkulu, stadyum heyecanla dolup taşıyor.
Şimdi başladık. Salah.
Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi.
Helalsin.
Şimdi sıra maçın kendisinde.
Geliyor. Güzel. Ricard. Salah.
Maç başladı.
Helalsin. Ah.
Eden Hazard formunun zirvesinde, kesinlikle en iyiler arasındaydı.
Çok iyi.
Sence burada ne tür bir görevi olacak?
En verimli olduğu yerin gerek rakiplerini izole etmek ve alan yaratmak için, gerek merkezdeki arkadaşlarıyla oynamak için sol kanattan içeri girdiği pozisyonlar olduğunu hepimiz biliyoruz ama numara pozisyonunda ya da serbest bir rolde çok rahat bir şekilde oynayabilir.
Salah. İndir. Madueke. Koş koş koş. Ya, he, he. Atabilir ama bilmiyorum.
Böyle düşündüğünü bilmiyordum.
Pas yeteneği her zaman çok iyiydi. Oyununun yeterince değerlenemeyen, teknik direktörlerin daha fazla faydalanabileceği bir yönü bence.
Oo, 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 oo. Oğlum tutsana da. Çok güzel. Hiçbir şey yapmadım. Bir şey yapmadım ya.
Kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak.
O yapmışım.
Heyecanlı bir başlangıç. Daha ilk dakikalarda tehlikeli bir serbest vuruş izleyeceğiz. Maalesef kaçırıyor.
Bunun sorumluluğunu alıp kendisini geliştirmesi lazım. Bu mesafeden ve açıdan gol bekleyen yoktur.
Şimdi Frenkie de Jong.
Ve kısa müdahale geldi.
Allah. <laughs>
Oyunu iyi açtı. Şimdi Muhammed Salah güzel gördü, arkadaşını yolladı.
Helal. Şöyle
Mbappe. Ağır baskı meyvelerini verdi.
bu videonun altına Galatasaray ve Manchester City maçının skor tahminlerini yazın.
Salah içeri sürmeyi deneyebilir. Şu ana kadar izlediğimiz kadar için ne söyleyebilirsin Müjdat?
İki takım da rakibi ölçüp tartarak mücadeleye daha doğru adımlarla devam etme peşinde.
Şöyle
Bu yüzden fazla risk almıyor.
çektim. Kenan.
Kenan Yıldız. Sert bir vuruş. Gol! Samsunspor attı golü. Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Eleştiride bulunmak istemiyorum ama kaleci topu tehlikeli alandan uzaklaştırmak için biraz daha çaba gösterebilirdi sanki.
Sanki bilerek yaptın da.
Erken yaptılar.
Hiç beklemiyordum. Daha temkinli bir mücadele olacağını düşünmüştüm. Yine de henüz çok erken. Toparlanmak
Gol şansı.
Ne oldu, videoya gelince atamıyor mu? <laughs>
Salah.
Madueke geçmeyi başardı.
Girmedi ama hiçbir.
Pas isabetsiz.
Neyse az önce, az önce bir video daha yayınlandı. Onu da izleyin. Onda plaseler var ama atamıyorum.
Pas yerini bulamadı. Sağa doğru.
<laughs> Hayır ya, kaymaya basamadım.
İlerliyor.
Çektim. Ben çektim.
Bitirebilir. Oo, takılıyor. Göz korkutan bir deneme.
Düpedüz bahtsızlık bu. Resmen bahtsızlık.
Ve uzun bir top gönderdi. Zorlu bir mücadele oldu.
Aa.
Rijkaard müdahalesi sonucunda rakibe serbest vuruş hediye ediyor. Rijkaard faul için sarı kart gördü.
Sen yüz beğeni gelsin, ona dua et. Oo.
Kaleciden şahane bir kurtarış izledik. Büyük tehlike.
Çok iyi ya.
Tottenham ilk köşe vuruşunu kullanacak.
<laughs>
Samsunspor için
Az önce bunun yüzünden gol yedim ya. Hayır yine yemeyeyim ha.
Bellingham! İyi denedi.
Evet, sıkıcı bir durum.
Hayır yedim ya hani bir önceki videoda şey Pedri Rodri diyordun.
Bulur diyorduk.
Depara kalktı.
Tak.
Madueke.
Yetiş ya.
Daha iyi paslar gördük.
Tak. Şöyle. Eden.
Eden Hazard.
Of.
Defansın arkasına.
Ah.
Can sıkıcı bir durum. Çok tehlikeli.
Abi ne?
Sağ kanada oynadı. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Şut deneyecek ve top ortada. Salah ezeli rakibiyle karşı karşıya. Bitirmek istiyor. Ah, boşa gitti.
Salah savunmayı geçmeye çalışsa daha iyi olabilirdi.
Bilmiyorum.
Arada bir kafasını kaldırması lazım.
Sağdan güzel koşuyor. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Açıkta yakalıyor. Kevin De Bruyne kesti içeriye.
Efendim.
Hedefini bulamadı.
Ah. Hayır.
Topu bekletmeden geri aldılar.
Eden. Konuşuyorum ya şu an.
Sağa oynuyor. Şimdi Muhammed Salah.
Evet.
Müdahale hiç gecikmedi.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Helal. Zanetti. Bam. Yetiş.
Samsunspor ilk devreyi bir sıfır önde bitirmekten mutlu olacağa benziyor.
Aa.
Bakalım ikinci yarıda neler yapacaklar.
Çalım denedim ama olmadı. Helal.
Tehlikeli bir pas. Salah. Ve şut geliyor. Üstten dışarıda.
Salah sert ama kontrolsüz vurdu. Rakibi korkutmayan bir deneme.
Sen bence gol atmaya çalış. Plase deneme.
Rijkaard. Pas isabetsiz. Aradan bir pas. Sağ kanattan heyecan veren bir koşu. Ve top sahipsiz kaldı. Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor. Maçta bir sıfırlık skor var.
Ah, veremedim.
Bellingham topu kazanmak için iyi mücadele etti. Eden Hazard baskının sonuç vermediği isimlerden.
Geçmedi.
Sağ kanada oynadı. Şimdi Muhammed Salah ilerleyecek bir yol buldu.
Arkayı tut tut arkayı tut arkayı.
Ortayı yolluyor. Müthiş bir kafa.
Oo.
Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı. Hücumu hedef aldı. Hedefini bulamadı.
Ya. Tut adam, adam bomboş.
Eden Hazard. Oyunu iyi açtı. Salah topu açıkta yakalıyor.
Lan.
Salah! Çabasının karşılığını aldı.
Salah kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Bilmem, olabilir.
Bu son uyarıydı muhtemelen.
Bir dakika ya, bir dakika.
Yine de kart yok.
Bir dakika. Olur ama bitsin.
İlk yarının son önemli anlarından biri olabilir bu. Ah, üst götürdü.
Oh!
İlk yarının son saniyelerinde kaçan çok önemli bir fırsat. Azimli, sağlam.
Bomba direkler. Başlık hazır.
Gerisi de gelebilir. Geride kalan kırk beş dakika hakkında düşüncen nedir?
<laughs>
Futboldaki en önemli şey fırsatları değerlendirebilmek.
Bomba plase, bomba direk, bomba gibi maç.
Rakip daha çok pozisyon buldu ama bitiricilikleri onları ileriye taşıdı.
Güzel geçti. Çek çek.
Samsunspor devreyi bir sıfırlık üstünlükle kapattığı için memnun. Aksiyon kaldığı yerden devam ediyor.
Neuer. Allah.
Samsunspor güzel bir gün geçiriyor.
Şöyle.
Ekip performansını sürdürüp farkı açmak için iyi bir fırsata sahip.
Öf.
Ekstra sorumluluk almalarına gerek yok ama
Ta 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 ta.
Muhammed Salah!
Bir anlığına zaman dondu.
Evet, oyunu güzel okudu. Okuma kısmında sorun yok ama istediğini başaramadığı için
Oo.
İyi vurdu. Ve top tekrar denedi.
Yes. Oh, hayır ya.
Neymar! Brezilyalı Neymar'dan yine harika bir gol daha. Gol geldi.
Tamam.
Durumu yeniden eşitliyorlar.
tehlike belirtileri boy göstermeye başlamıştı. Beklenen oldu.
Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
Bir daha şansı böyle yaver gider mi bilmiyorum ama yine de hamleye baksana. Kalecinin topu kontrol etmekte zorlanacağını sezmiş gibiydi.
Karşılaşma bambaşka bir hal. Güzel vurdu. Güzel bir koşuyla başladı.
El var, el var, el var.
Pasla devam etti ama o kadar.
Neredeyse oluyordu, neredeyse. Ne yazık ki bitirici vuruş biraz zayıf kaldı.
<laughs>
Kaleci topu yumruğuyla uzaklaş. Eden Hazard! Ani Rafinha! Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Denemeye kesinlikle değerdi. Daha kötülerini de gördük. En azından sonraki denemelerinin temelini atmış oldu.
Şut mu geliyor? İkisi de altta kalan taraf olmak istemiyor.
Ha gel lan, tamam.
Tehlikeli bir vuruş. Büyük farklı dışarıda.
Yani en azından özgüveni tam.
Şimdi o eşsiz çalımlarımla sana on numara gol atacağım.
O mesafeden denemek.
Rijkaard.
İyi izle.
Baskı hiç gecikmedi.
İzle ve gör.
Yerinde bir çaba.
İlgi çekici bir ikinci yarı izleyeceğiz gibi görünüyor. İki takımın birbirine zıt olan moralleri bir anda tam tersine dönebilir.
Ah.
Eden Hazard.
Helal.
Değişiklik düşünmek için ideal bir zaman.
Risk almanın ve cesur futbol...
Şut şansı. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele.
Benimki de bombacı olsa goldü. Benim bombacım olsa salağın bombası yok şu an bende.
Neymar golünü attı. Devamını arıyor.
Bombacım olsa sen bitmiştin.
Salah. İlginç bir ikili mücadele izliyoruz.
Oldu.
Çok güzel. Topa kim yetişecek? Evet, yakalaması zor bir top.
Buradan eFootball Konami'ye Konami'ye sesleniyorum. Lütfen eFootball'a takas sistemi getirin.
Eden Hazard.
Oyun on numara olur.
Sert bir çekişme.
Konuşurken yapamadım.
Güzel bir pas geldi. Bitirmek istiyor.
Yahu
Savunma hep birlikte oh çekiyor. Madueke. Madueke sağdan güzel ilerledi. Bu sefer olmadı.
<laughs>
Diğer kanada yolladı.
Daha iyi paslar gördük. Eden Hazard. Etkili bir baskı. Topu koparmayı başardı.
Bir şeyler deniyorum ama.
Vites yükseltiyor. Salah. Başarılı hakimiyet. Gol şansı.
<laughs> Oğlum atamıyorsun.
Ve yine kalesinde devleşiyor.
Niye? Niye atamıyorsun?
Madueke. Salah pası yakalamak istiyor.
Hmm. Oh.
Kararlılıkları için övgüyü kesinlikle hak ediyorlar. Ama artık başarılı bir girişimin zamanı geldi.
Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama
Çok iyisin. Artık değilsin.
kurtulmayı başardı.
Diouf'u tut tut.
Salah iyi oynadı.
Diouf'u tut.
Bitirebilir. Ve kaleci yine aman vermiyor. Eden Hazard.
Bezdu'da adam ya.
Hakimi bildiriyor.
Olsun sen uç yine.
Hakimi. Zanetti. Can sıkıcı bir durum.
Ya pas geç. Hmm.
Top boşta.
Hmm. Oh.
Boşluğa ulaştırmayı deneyecek.
Oradan atarsan var ya.
Eşref Hakimi şimdi içeri gönderiyor.
Yok artık LeBron James. Hayır.
De Bruyne savunma yeteneklerini sergiliyor.
Aha.
Kylian Mbappe aldı topu. Pasını verdi. Enfes oynadı. Deniyor. Şimdi içeri kaçabilecek mi?
Lan.
Evet, taraflar beraberlikle yetinmek zorunda kalacak gibi görünüyor ama son bir şans için hala vakit var.
Oğlum dörde kaç yüz?
Muhammed Salah'ta şimdi top. Rakibini geçmeyi başardı. İlerlemenin yolunu buldu. Yani bu da bir seçenek.
Hmm. Hmm.
Gerrard alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı.
Ah. Çok iyi.
Çok güzel okudu.
Yetiş.
Ve müdahale geldi.
Ama.
Kazanan tarafı belirlemek için on beşer dakikalık iki uzatma devresi izleyeceğiz.
Kıran kırana geçen mücadelede şimdi sırada uzatma dakikaları olacak.
Kısa bir ara, ardından uzatmalardayız.
Hmm. Efendim.
Aksiyon yeniden başladı.
Aynen. Hayır tut.
Yine ortaya doğru. Pas geliyor. Şut geldi.
Ee.
De Bruyne. Sol kanada oynadı.
Hazard.
Atak gelir mi?
Hazard.
Vites yükseltiyor.
Ama adam arkadan geliyor.
İşte şans.
Kaçırmayı başarıyor.
Unai Simon da bombacı olmayınca plase yemiyor arkadaş.
Sıradaki senaryoya doğru gidiyor olabiliriz ve az önce o şans kaçmış olabilir.
O.
İlerleyecek bir yol buldu. Neymar bu tarz koşu fırsatlarını çok seven bir isim. Böyle mücadelelere hayır diyemiyor.
İçime içime vursun bütün içime.
Evet, dengeli, kontrollü ve güçlü bir koşuydu bence.
Aa, <laughs> ne oluyor ya?
Umarım bu enerji arkadaşlarına da sıçrar.
İyi okudu.
Çok iyi.
Etkili bir hamle.
Kasma kasma.
Hızlı olmaları lazım. Kontratak zamanı.
Taç atışı kullanılacak.
Ne oluyor lan? Dışarıdan değişik sesler geliyor.
Enfes müdahale. Şut deneyecek. Ah, bunu atması lazımdı.
Değişik.
Neymar.
Evde tekim böyle.
Takım arkadaşına yolladı.
Oğlum çok değişik ses geliyor dışarıdan. Neyse.
Yakalayabilecek mi?
Hmm.
İşte karşı hücum fırsatı. Neymar hücum ediyor.
Evet.
Maçta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde maçı kurtarmayı başardılar.
Gittiler. Ege'ye götürdüler.
İşte şu!
Gezmeye.
Evet, top ağlarla buluşuyor ve tribünlerde kıyamet kopuyor. Çok iyiydi. Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları vardı.
Oğlum korkuyorum.
Güçlü buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Siz duymuyorsunuzdur yüksek ihtimalle de.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım.
Kesildi.
Şaşırdık mı? Hayır. Durmak bilmiyor. Bekliyorduk açıkçası.
İlk uzatma devresi tamamlandı.
Haydi haydi haydi.
Yoruldu. Bir şeyler yapabilecek kim var?
Benim de yedi. Allah Allah.
Evet, kazananı belirlemek için son bir şans var.
Aşk olsun olamadı.
Çekişmeli bir mücadele oldu.
Taş gibi oldu kaldı.
Önemli hücumlar görsek de henüz kazananı belirleyemedik.
Hadi. Uf. Riskli çalım.
Madueke
Şöyle. Şöyle.
aradan gönderiyor.
Şöyle.
Şahane bir orta.
Ne yaptı? Şöyle.
Ve pasa müdahale geldi.
Şöyle. Şöyle.
Gerrard. Madueke.
Şöyle.
Sağa doğru. Salah.
Şöyle. Şöyle.
Muhammed Salah yaptı ortasını.
Ah.
Kaleyi deneyecek.
Zanetti. Adam sol bek.
Maç iki oldu. Dahası da gelecek gibi görünüyor.
Javier Zanetti.
Akıllara durgunluk veren falso.
İncelik eseri bir manzara. O kadar güzel falso verdi ki.
Daha Muhammed Salah atamıyor.
Eh, artık son noktayı koydular demek mümkün. Bu saatten sonra rehavete düşeceklerini hiç sanmıyorum.
Atar mısın? Atamazsın sen.
Offside tuzağından sıyrıldı. Kevin De Bruyne'de top.
Geçiş hücumlarını daha hızlı oynamaları lazım.
Javier Zanetti.
İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Tut bir
İlerliyor.
Atamazsın ki.
Yerde kaldı ama oyun devam ediyor.
Hiçbir şey yok. Ya oraya ne, ne oynuyorsun?
Güzel koştu ama savunma gidiyor.
Ben arkaya koşma fırsatını da
Ve rakibini yere indiriyor.
Ah be.
Karar penaltı. Bunu hiç ama hiç istemiyorlardı.
Her an her şey olabilir.
Baskı gerçekten inanılmaz.
Ben penaltıyı tutabilirim. Kontrol. Kaleciyle mi vuracağım? Nasıl tanıyorum arkadaşımı?
Neuer yine sahnede.
Vamos. Nasıl tanıyorum arkadaşımı?
Kaleciden muhteşem kurtarış. Psikolojik açıdan çok önemli bir ana şahit olduk.
Ya hocam bıraksana ya.
Buraya kadar maç bitti.
Bu maçın da kazananı yine biz oluyoruz.
Spor galibiyetin tadını çıkarıyor.
Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Bu maça bir üç yüz like.
Birlikte de bir başlar. Sağlam alıyor.
Hadi bay bay. Kendinize iyi bakın.
Hak etmediğini söylemek zor olur.
<laughs> Hadi bay bay.